Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı günleriniz olsun arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz arkadaşlar. Evet. Dün gelin domates almaya yolladım ben. kırk beş elli kilo kadar domates aldık. Birazını sos yaptık. Birazını da salça yapacağım nasip olursa. Ben çarşıya biraz işim vardı. Çarşıya gittim. Ben çarşıdan gelinceye kadar gelin doğramış. Ocağa koymuş sosu. Domatesini. Hemen hemen ne kadar var Ela? beş kilodan fazla değil mi domates? beş kilodan fazlasını domates sos yapalım diye. Doğ-, doğramış bunu. Ocağa koymuş domates, biber. Bunda sadece domates biber var değil mi Ela? Sadece domatesle biberi doğramış güzel küçük küçük rondodan çekmiş.
Kapya biber var.
Ondan sonra ocağa koymuş. Bir taraftan da bunda da maydanoz var. Altında sarımsak var, acı biber var. Ha, bunda kapya biber de var. Bunu da biraz şey ettikten sonra, kaynadıktan sonra indirmesini yakın koyacak. Ben de şimdi ikindinin okunu, ikindi namazını kıldıktan sonra salçanın başına oturacağım arkadaşlar. Bakın nasip olursa. Salçayı önceden biz yani yıkayıp yıkayıp bidonlara atıyorduk. Ezan okun, ezan okunsun da öyle konuşalım. Evet.
Hani hepsi tutmuşlar maşallah.
Hı? Tutmuşlar mı? Tutmamış. Olsun, tutmayanlar şey dersin.
Bir tane tutmamış.
Bir tane tutmuş. Olsun, onu dolaba koyuyor kızım. Dolapta şey dersin.
Yarın sabah kahvaltı etmişler.
üç yüz elli lira domates aldırdıydım dün. Bugün yine birkaç, on beş yirmi kilo yine söyledim arkadaşlar eşime. Gelirken şimdi pazardan yine getirecek. Birazdan işte melemenlik yaptık. Kaç tane olmuş Ela? Kaç tane oldu Ela?
on altı tane oldu, bir tanesi tutmamış.
Hmm, on altı tane olmuş. Bir tanesi tutmamış. Olsun o da. Olsun, kışta biz çok şişitmiyoruz ama yine de birkaç tane hani şey veririm. Büyük kıza veririm bunun. Çocukları seviyor. Kız çalışıyor. O damat yumurta falan kırar içine. Çocuklar okula falan giderken yerler. beş altı tane de biz kendimize alırız. Daha geçen sene de var bizim birkaç tane. Çok da güzel olmuşlar. Evet, domates çok güzelmiş arkadaşlar. Şimdi sekiz lira kilosu, sekiz, sekiz lira mı on lira mı hala? on lira mı? kırk, kırk, kırk beş, kırk beş kilo gelmiş. Bir on beş yirmi kilo daha alırsam salçalık için.
Aşkım. Heh, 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 heh. Ne? Tatlı kuzum benim, tatlı kuzum benim, tatlı. Tatlı kuzum benim. Heh, heh, heh. Hadi, hadi acık, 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 acık. Hadi acık. Hadi bakalım acık yap bakalım. Hadi, hadi acık. Hadi hoppa, hoppa, hoppa. Hadi. Hoppa, hadi kalk bakalım, kalk. Hadi kalk. Kalk hadi. Ne oluyor kız?
Oğlum abi.
Sen boğazını ne sıkıyorsun ama? Öyle yapma kuzum.
Zümrüt. Sen babaanneye ne dedin?
Zümrüt babaanne sen el etmedi mi?
Evet,
He? Ört dolabın kapısını. Ama aşkım ben nereye gittim ben sen? Gideceğin yer var, gitmeyeceğin yer var canım. Sen her yere takılıyorsun, durmayan gittiğin yerde.
Buraya.
Kapat kapıyı, kapat.
Yapamıyor, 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 yapamıyor.
Evet arkadaşlar, epey aşağı yukarı bir saatten beri kaynıyor. Bir saat olmuştu değil mi Ela bu?
Bir buçuk saat oldu.
Bir, bir saat, bir buçuk saatten beri kaynıyor, kaynıyor. Ben gelmeden önce koymuş <clears throat> Ela. O zamandan beri ben geleli bir saat oldu. Bir saatten beri, bir buçuk saatten beri kaynıyor. <clears throat> Tuzum mu atayım? Şimdi bir yemek kaşığından azıcık bir fazla tuzu koyuyorum.
No, açmayacağım.
Azıcık bir yemek kaşığı az, çok bir az fazlası var.
Hayır, açmayacağım.
Kaya tuzu. Onu da koyuyorum. Sirke.
Açmayacağım.
Bir bardak sirke bak. Bir iki yüz milimden fazladır belki bu değil mi? iki yüz milim. Aynı bardakla bir, bir, yağ, bir bardak da yağ koyuyorum. Bak sirkeye koyduğum bardakla bir bardak da yağ koyuyorum. Bunda da maydanoz, acı biber, sarımsak da altında. Sarımsak altında değil mi? Sarımsak da altında. Bunu da katıyorum arkadaşlar. Biraz da böyle hani malzemelerle beraber biraz daha kaynayacak. Ondan sonra şeylere koy. Bak sarımsak, acı biber altında. Eylül. Azıcık daha böyle kaynattıktan sonra kavanozlara kaptıracağım artık.
Aç da böyle kaynasın değil mi lan?
Hı hı.
Onlara mı atacaksın susamı?
Bak kaşıyor.
Kaç tanesine susam atıyor bakalım. Ela susamla güzel oluyormuş diye. Hepsini atmayalım da dedik birkaç tanesini. Ela şu büyük ama koyayım bunu da.
Hı, bu.
Küçüklerden yok muymuş?
Ayağım.
Zümrüt var mı kızım?
Hello kuşlar.
Ela o menemen olduğu yere bunları kapatırsan olur mu?
Olur. Onu yan taraf olur.
Onu, onu bak, onu, onu beri şeydi be. Şeyleri. Kavanozları beri alır başkanı.
El saçını oyna. Arkadaşım baba ne diyor? Yine abla. Babaannemin pembesi.
Zümrüt bak. Atma bak, sıcak şeyin içine düşer.
Ulan.
Menemene bunları karıştırmayız değil mi la?
Belli baksana yeşilli.
Belli olur.
Maydanozda sos belli oluyor.
Kapaklarına yazarım sos diye. Tahta kalem var ya.
Anne, anne orada bir şey var. El açmışım. Anne ben nasıl aldım?
Başka kavanoz var mı Ela?
Küçüklerden yok herhalde ya. Onu da şey... Bir kavanoz aldı mı?
Bir kavanoz koyduk. Küçük kavanoz almış.
Benim Hmm.
Camın önünde yok mu?
Bakalım.
Hmm. Benim benim bir tanesi tutmamış ya. Onu bir şey alıverseniz olmaz mı? Diye bak şeyinde Ela kapağında da var o ne?
Bu şey geçen.
Yan tarafı yok mu kızım? Kavanoz. Dünyada kavanozumuz var bize.
Dur. Ya.
Eylül buraya gel. Bir, iki, üç, altı. Altı kavanoz. Bir de şu olursa yedi kavanoz da şey oluyor. Ey kuzum, ey kuzum, ey, ey. Gel, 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 gel. Gel. Gel, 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 gel. Ha? Hani bakayım. Kapağı var mı onun? Kapağı gel, olursa gel şey deriz. Tutmazsa yık yerini ben. Eylül. Bay bay yap hadi, bay bay. Bay bay. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Bay bay.
Hello arkadaşlar, çapımız var. Bye bye.
Hı. Merhaba arkadaşlar. Merhaba değil, merhaba, merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Şurada var. Tamam.
Merhaba.
Şimdi kapağı tutuyor mu? Ama o, o kapmaz kızım. Kapıyor mu?
Hmm.
Temiz mi? Koy ver bakalım.
Daha bir çok oluyor işi. İşini.
Buraya bak anne, sen beni bile böyle.
Şuna
Bu da ona girmiyor be. Şunu koyalım da tutmasın.
Oho. Oraya gitti. Oh, hızlı ya. Yakalamadım. Gel buraya gel. Oh, ah, oh. Bir, iki, üç.
de şu demek şu kasede yine ne olacak değil mi? Şey tam onu, o da olacak.
Hmm.
Aşağı demiş.
Yedi kavanoz oldu. Şu, şunu yemi şey ayırdık ya. Evet arkadaşlar, şimdi şey kase hani soğusun bakalım nasıl olacak diye almıştım.
Yakaladım.
Bundan demek ki yedi, yedi kavanozda sos oldu. Allah güle güle yemek nasip eylesin Rabbim. Ağız tadıyla inşallah. Hanım, hadi seni uyutalım artık. Ne, ne yapalım? Değil mi? Ha. <laughs> Hadi. Hadi seni uyutam ben. Ondan sonra bir şey domates doğrayayım. Oldu?
Hayır.
Oldu mu? Hadi. Evet arkadaşlar.
Annem onu uyutmuş sabah.
Soslarımızı da kapattık. Şimdi bakalım.
Annem onu uyuttu. Değil mi anne?
Salçası domatesi bakalım. Şimdi onun başına gideceğim azıcık bunu uyutayım. Salçanın domatesin başına gittiğim zaman görüşürüz. Azıcık Eylül uyutalım. Değil mi? Hadi. Ne ne yap. Evet. Beğendiyseniz beğenilerinizi beklerim arkadaşlar. Abonelerinizi beklerim. Yorumlarınızı beklerim. Desteklerinizi beklerim arkadaşlar. Değil mi kızım? Hadi. Bay bay yap hadi bay bay. Bay bay. Bay bay.
Babam sen suya mı alışmışsın?
Evet arkadaşlar. Sosları kaynattık. Kavanoza koydum, kapattım.
Oh, ben.
Eylül de annesi uyutuyor. Ben de şimdi domatesin başına geldim. Şimdi bunu doğrayacağım artık. Bizim bizim zamanımızda anne annemlerim zamanında biz bunları böyle bütün bütün böyle yıkayıp yıkayıp böyle kapaklı bidon gibi bir şey şey diyorduk.
Ha, ben.
Atıyorduk, üstüne tuz atıyorduk arkadaşlar. O sekiz on gün öyle duruyordu. <clears throat> Ondan sonra sekiz on günden sonra öyle yumuşuyordu. Yumuşadıktan sonra onu biz böyle delikli kevkir diyoruz. Delikli kevkirden hani geçirip porsunu çıkarıyorduk.
<coughs> O, hani şeyini, porsun şeyini, hani şeyini yani pors diyoruz ya, şeyini çıkarıyorduk altını, ondan sonra tekrar azıcık bir şeyin altına koyuyorduk. Yani süz, süzmesi için torba veya bez, beze, bez torbanın içine. Biraz öyle hani şey suyu da, yeşil suyu da öyle çıktıktan sonra kaynatıyorduk veya tam öyle yani iyi güneşli günlerde, hani kızgın günlerde, güneşlerde güneşte kurutuyorduk. Yine öyle yapmıştım. Dün, dün işte dediğim gibi gelin kırk beş, kırk beş hemen hemen elli kiloya yakın domates almış. on kilosuyla melemen yaptık. Ondan sonra beş altı kilosuyla da şey, sos yaptık şeyden. Acı sos işte kahvaltıda falan yeriz dedi gelin. beş altı kilosuyla da işte ben <clears throat> çarşıya gittim. Benim damatla azıcık bir işimiz vardı. Onu hallettik geldik. Ben gelinceye kadar o doğramış, biberini falan doğramış, ocağa koymuş. Ben de geldim işte. Ben de kaynarken kavanoza koydum şeyini, şey ettim, malzemelerini falan hazırlamış. Hani yeni yetmeler biz öyle yapıyorduk. Şimdi yeni yetmeler benim kız yapıyor, kızlar kızlar yapıyor. Anne öyle yapıyoruz dedi. İşte sen de öyle yap dediler. Bekletme, boş ver dediler. Bakalım onların dediği gibi yapacağım ben de şimdi arkadaşlar, böyle doğrayacağım. Böyle şeyle doğrayacağım. Yıkadım şeyi, domatesleri güzel yıkadım. Böyle doğrayacağım bakalım, tuzlu, tuz atacağım üstüne. Ondan sonra iki üç saat durduktan sonra veya yarın sabaha kadar durar. Yarın sabah şeyini çıkartırım. Posofunu çıkartırım. Ondan sonra artık kaynatır mıyım? Artık güneşlerin pek hükmü yok. Güneşte kurumaz herhalde zannedersem. Büyük tencereyle kaynatırım. Ondan sonra kavanozlara korum. Ondan sonra tarhana yoğuracağım arkadaşlar, nasip olursa bakalım. Tarhana toz aldırdım geline dün. İneğin doğurmasını bekliyorum. İnek doğurmadı. Son ayına girdi artık, Allah nasip ederse son ayında. Artık bir yerden iki üç kilo kadar, bir dört beş kilo yoğurt veya süt bulacağım. Yoğuralım diyeyim tarhanayı daha daha geç olmadan. Evet, melemenimizi yaptık arkadaşlar. Sosu yaptık. Turşumuzu ya turşu yaptık. O gün yirmi kilo şey on kilo salatalık, küçük salatalıklardan turşu almıştım. Turşuluk. Benim küçük kız sıcak suyla kuruyormuş şeyi. İki seneden beri ona kurduruyor. Çıtır çıtır çok güzel oluyor. Kaynar suyla kuruyor şeyleri, salatalıkları. Çıtır çıtır yani hiç erimiyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Yine bu sene ona kurdurdum işte. O on, on, on beş kilo kadar küçük salatalıklardan salatalık almıştım.
Geçen akşam işte o kurdu. Ona kurdurdum. Evet arkadaşlar, bir gün de oturur yuka yaparız. Tarhanamızı yaparız. Dediği gibi. Öyle öyle işte kışın Allah Rabbim kurban olduğum Allah'ım her şeyin hayırlısını, ağız tadını versin. Kışta Allah yemeği nasip eyler inşallah. Şimdiden elimizden geldiği kadar işte kışta hazırlığımızı yapmaya çalışıyoruz. Kışta da yemeği nasip eyler kurban olduğum Rabbim. <clears throat> Evet arkadaşlar, siz neler yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz bakalım? Neler yaptınız? Siz de yapmışsınızdır hazırlığınızı. Biz, ve biz de fındıktan çıktık. Tekrar geri fındığa gittik. Biraz çoluk çocuk, kızlar, gelinler gittiler. Ben onun, onların çoluk çocuklarına baktım. Ondan sonra biraz ben gittim. Birkaç gün e, samanım sel çıkınca samanım doksan balya kadar samanım vardı. doksan balyeden belki de fazlaydı. Çünkü yüz, yüz, yüz otuz balya saman almıştım. yüz otuz balya samanın işte yirmi otuzunu anca yedirdiysem geriye yani doksan balya, hemen hemen seksen doksan balya samanım vardı samanlıkta. E, şeyde sel çıkınca e, onlar çöp oldular. E, gene yeniden ya ineği satacaksın ya saman alacaksın yerine koyacaksın dediğin gibi. Mecburen saman aldık, yerine saman koyduk gene. yüz balya yine saman aldım arkadaşlar. Yani doksan milyon liradan dokuz milyon lira. E, gene yirmi gün yövmeye gittim. Ne yapacaksın? Gene o evimizin gene un aldık, saman aldık derken e, ufak tefek e, e, eşim de emekli, yazık o da çalışıyor. Hani o da emekli ama gene de yani olsun, bir de bizim dedim katkımız olsun. Kışlık soğan aldık iki torba. Öyle böyle. E, ne yapacağım arkadaşlar, bir elden yani gene bizim de hani şeyimiz olur dedik. Samanım olsun dedim. Ben hani ben gene kendi gittiğim şeyimden dedim alırım dedim. Öyle arkadaşlar. Allah sağlık, sıhhat versin Rabbim, kurban oldum Allah. Bir yerden keder vermesin. Öyle öyle. Gene hani giden yerden gitsin diye bir laf var ya, büyüklerimizin sözü. Gene giden yerden gitsin. Gene borç harç öyle öyle yerine konuyor. Allah'ım evdekilerini esirgesin. Çoluğumuzu çocuğumuzu. Güzel Allah'ım. Öyle arkadaşlar. yirmi beş kilo gelin ayırmış işte. on kilosunu domates şey sos yaptık beşe. O zaman <clears throat> kırk beş kilonun on kilosuyla şey yaptıysak E, melemen yaptıysanız on kilo, on beş, en az beş altı kilo vardı. Bugün doğradı, sos, sosluk yaptı. beş altı kilo da sostan yaptıysa üç dört kilo da ayırmış herhalde eve yemek için. Bu da yirmi beş kiloymuş arkadaşlar. Bakalım <clears throat> eşime bugün akşam işten çıkışta buranın cumartesi pazarı. Uğrayabilirsen dedim ben on beş yirmi kilo daha al. Daha hiç olmazsa bakalım yapmışken hani yapacak kadar olsun gene. Bir kilo salça vallahi bilmiyorum artık. Bizim zaman ben ben marketlere giderken sekiz dokuz sekiz liraydı, dokuz liraydı bir kutu salça. Şimdi şimdi kaç lira oldu bilmiyorum. Dün akşam eşime soruyorum. Çünkü alışverişi market işini o görüyor ya. Biz liste yapıyoruz, ona veriyoruz. Salça diyorum kaç lira olmuş diyorum ben. E ne bileyim diye ben de bilmiyorum ki diyor, üst üste alıyorum diye. <clears throat> Ya adam adam kısmı ne bilecek? Üst üste alıyor kaç lira olduğunu fiyatını şey etmiyor yine. Ama biz kadınlar olsak hani her şeyin tek tek fiyatına bakarız, öyle alırız. E, kaç seneden beri de biz market masrafını, alışverişini eşime eşim yapıyor. Biz sadece evde bitenlerin listesini yapıyoruz, veriyoruz. Yağ bitti, çay bitti, şeker bitti, işte şu bitti. O alıp geliyor. Gene sağ olsun. Öyle işte arkadaşlar, ne yapacağım? Evet arkadaşlar. Nerelerden, yakınlardan, uzaklardan, nerelerden izliyorsanız hepinize selam ediyorum arkadaşlarım. Hepinize sağlık, sıhhatli günler diliyorum. Ben domatesi doğrayayım. Üstüne de tuzlayayım. Allah nasip ederse yarın sabah çekerken <clears throat> tekrar gene inşallah göstermeyi nasip eder. Tekrar gene yarın şey yaparken, kepkirden geçirirken gene görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlarım. Desteklerinizi, abonelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Daha abonem yani daha şeyine ulaşmadı. Geçen bir ara geline dedim, Ela geline Ela dedim ben hani ben şey yapmayacağım artık dedim. Çünkü yani bir türlü şey olmuyor. Abonelerim yani daha şey yükselmiyor. O yüzden biraz daha işte hani birkaç günde zaten video çekmedim. Çekemedim zaten fındığa giderken. Olsun gene çocuklar destek veriyorlar. Gene olsun anne dediler. Senin için de bir şey oluyor dediler. Hani gene Allah razı olsun hani konuşuyoruz böyle mesela şimdi bazı zaman moralim bozuk oluyor. Sizlerle konuşuyorum böyle sanki hani bana iyi geliyor. O yüzden Hani abonelerim yükselir de şey olursam daha memnun olurum, sevinirim. Evet arkadaşlar. Yarın görüşürüz inşallah. Hoşça kalın. Dostça, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Hayırlı akşamlar olsun.